Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. One Man Squad Rank videosunun 161. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Keyifli seyirler. Şuradan bir başlamak istiyorum. Bizon var. Tılsım alalım önce. Tamam, çok güzel. Her şey yolunda. Nasıl yani kanka? Sen nasıl ölmedin? Diğerleri mi vurdu acaba onu ya? Niye ölmedi arkadaşlar o? Şurada var. Tamam. Ya oğlum ölün be. Evet o solda bizim sıktığımızı diğerleri vurmuş. Bir baygında. Oğlum ölün lan. 4 mermi kaldı arkadaşlar. Seriden bir mermi bulmam lazım. Orada güzel naklar aldık aslında ama. Güzel güzel, burada bir şeyler var. Tekrar bir hızlıca yukarıya çıkacağım. Aa, burada kendilerini gösteriyorlar. Çok iyi. İkisini de aldım değil mi? Aynen. İkisinin de kili geldi. Tamam. Loot yapmaya devam edebiliriz arkadaşlar. Şu çatıda birileri var mı ya? Sanki oralar dolu ama. Aa, aynen. Birini vurdular burada direkt. Aa, çatıda biri var. Onu gördüm. O da beni gördü galiba. HS'li. Abi güzel vurdum da. Kardeşim direkt girdi aşağıya. Aa, direkt şu taraftan bir ses geldi. Ay, yanlışlıkla atladım lan. Dur dur, sıkıntı yok. Aa, buradan bir ses geliyor. Buradan birileri oynuyor galiba arkadaşlar. Aynen. Gel bakalım kardeşim. Sen de fight'e gireceğiz gibi biz. Gördüm. Bot musun lan sen? Evet bu bot çıkmış. Sıkıntı yok. Ya direkt şu binada arkadaşlar. Şuradaki binada da. Oraya oynamayı hiç sevmiyorum ben ya. Çatıya çıktın mı? İndiremiyorsun adamı oradan. Ben tekrar bir eski yerime doğru gideceğim ya. Aynen öyle. Buradan pek bir şey çıkmayacak çünkü. Abi ses var. Aa, marketin orada adam var galiba. Şurada direkt adam var galiba. Orada bir ses duydum ama arkadaşlar. Marketi mi kullanıyor acaba? Abi şu market kısmını bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Boş burası, değil mi? Allah, ses var. Şuradan bir yerden bir ses aldım abi. Şuradan bir M4 alacağım arkadaşlar bir tane. Aynen, güzel oldu. Aa, adam çatıda ya, gördüm. Beni kesiyor abi direkt. Onu nasıl vurabilirim bilmiyorum arkadaşlar. Aha, burada biri var. Bir dakika, yat tekrardan. Çatıda direkt adam ya. Şuradan bir geç, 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 geç. Buradan olmaz. Kardeşimi kes. Direkt de sıkıyor ya. Ben şöyle bir eski yerime doğru gideyim arkadaşlar. Aha, adam oynuyor buradan. Yo, bu bot. Nasıl lan? Adamın olduğu binadan bot çıktı arkadaşlar. Adam molotof falan attı. Üstüne rushlıyor sandı herhalde adamı. <laughs> Aynen öyle sanmış. Bir dakika. Kanka pick at pick. Hadi. Sen de bir fightlamamız lazım bizim. Kardeşim bakmıyor ki hiç. Aha, bomba geldi. Kim atıyor abi bombayı? Oo. Buralar da dolu. Direkt şu kısımlarda birileri var. Şu büyük evden mi sıktı ya o? Olabilir. Oradan bir yerden sıkmış olabilir. Şu arkadaki sıkıntı yaratacak bize ya. Piklemiyor arkadaşlar hiç. Bombalar geliyor. Tokilere doğru geldi sanki o bombalar. Adam ön evlere doğru mu geldi acaba? Adamı gördüm ya. Şurada arkadaşlar direkt.
Hadi bakayım. Havada yakalarlar kardeşim. Güzel. O saçma hareketi niye yaptı bilmiyorum. Aşağıdan inmek varken niye oraya atlarsın ki? Güzel oldu ama çok sağlam yakaladık onu. Oradaki gitmesi çok iyi oldu arkadaşlar. Şu öndekiler kaldı galiba sadece Yasnaya'da. Yani bunları nereden görebilirim bilmiyorum derken birini yakaladım bile. Çok iyi. Ya bir takım daha olabilir burada. Çok da uğraşasım yok ama arkadaşlar ya. Loot'um falan fena değil. Ben şu arkada bir SLR görmüştüm. O SLR'ı geçip buradan çıkmak istiyorum da nereden çıkabiliriz buradan abi? Şu yukarı yollardan bir araba bulabiliriz aslında arkadaşlar. Oralara doğru gidebiliriz ya. Bu arada yeni minimiz de fena arkadaşlar ha. Şu an 3 seviye. Bunu da yakında 5 seviye yaparım. Yani fulllerim arkadaşlar. Oy Yasnaya'ya da var ya drop atıyor arkadaşlar da. Şu Toki'leri lootladım birazcık. Artık çıkacağım ya. Şu arkadan bir araba bulalım. Çünkü hala adam vardı ve tılsımın da süresi bitmek üzere. Çok güzel yere düştü ya drop. Vallahi yakındım demin de yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar ikinci kanala ağır silah modu atacağım uzun bir süre. Çok sarıyor ya. İnanılmaz sarıyor. Yani birkaç video çektim. Çok da güzel killer falan çıktı. Süper fightlar geçiyor. Acayip sarıyor yani rütbesiz oynamaktan çok daha keyifli. Ya rütbesiz oynarsan bir de Livik oynamak zorunda oluyorsun. Erangel'da çok fazla bot atıyor arkadaşlar. O yüzden bence ağır silah modu bayağı iyi. Vallahi yarım saattir araba alıyorum arkadaşlar. Şurada bir tane motor buldum. Aa okey, şurada da buggy varmış. Buggy daha iyi olur. Abi şöyle bir seyyar markete geldim arkadaşlar. Yelek 3 alayım. Şu komp indirimde bundan alalım. Bir tane de ergonomik alalım. Başka zaten pek bir şey alamıyorum. Böyle iyi. Bir tane de ağrı kesici alayım ya. Boost'um bir tık az. Abi şöyle bir şu mantara doğru geldim. Boş herhalde burası. Ayak sesi yok. Aynen burada bir takılabiliriz bir safe arkadaşlar. Bu arada bu videoyu büyük ihtimal cuma atacağım arkadaşlar. Bugün de ben Samsun'da olacağım. Akşam 8'e kadar. 8'de tekrar otobüsüm var. Denizli'ye 8'e döneceğim tekrardan. Abi burada bir drop var bu arada. Alınmış mı bilmiyorum da. MK oynamayacağız. Gerek yok. Aa şurada araba var arkadaşlar. Depo dolu büyük ihtimalle. Depo da hani safe'te değil aslında ama. Bilmiyorum, dolu olmayabilir ya. Araba bırakmışlardır sadece. Aa smoke var oğlum şurada. Drop'un oraya smoke atmışlar arkadaşlar. Yakın adamlar var bu arada. Yeni safe'i de attı. Nereye ilerleyebilirim? Şuradaki mantara doğru mu gitsem acaba? Ya da şu önlerde bir yer bulabilir miyiz? Önlerde bir yer bulabilirsek önlere gidelim. Yer bulamazsak da mantara gidebiliriz arkadaşlar. O adamları hiç göremiyorum ya. Yalnız alan çok küçüldü ve hala çok kişi var arkadaşlar. 15 kişi bayağı çok ya bu alana. Aa aşağıdan adam koşuyor. Aynen. Yakalandın kardeşim, anla ki. Nasıl nak oldu lan? Çakıyor. Oğlum çalınıyor da kilim. Şaka gibi ya. Nereden sıktı lan o? Şuradan bir yerden kilimi çalıyordu arkadaşlar. O ne ya öyle? Hayır hayır hayır, yapma onu, yapma. Bir dakika. Arabayı kaybedemem arkadaşlar. Araba kaybedersek büyük problem olur. Şuraya bir koyayım.
Bir süre daha gaz gelesiye kadar bakacağım buna da. Tam nereden sıktığını çözemedim ya. Şuralardan bir yerlerden sıkıyor ama. Şu an deli fight çıktı. Bir yerde adamlar ölüp duruyor arkadaşlar. Gaz da geliyor. Adamı göremedim. Neyse biz alana gitmemiz lazım ya. Sağda bir smoke var. Şuralarda güzel bir yer bulabilirsem duracağım direkt. Şuralar fena değil gibi. Aha adam gördüm orada. Şurada bir duralım. 6x'imizi takalım. Direkt... Yok lan buggy'ymiş o benim. Ha ama adam da var. Direkt şurada arkadaşlar. Altta smoke var, orada adam var. Oy o ne öyle? Bir dakika. Şuradan bir sprey atılıyor mu? Oğlum nasıl lan? Hepsi deli yedi arkadaşlar. Tamam bir baygın. Oğlum çok knock almış olmam lazımdı orada ya. Şuradaki bir tık sıkıntı olabilir şu an. Deli gibi smokladı adamlar da. Oo AVM var. Bir ileride AVM var. Çok da açıkta kalmak istemiyorum arkadaşlar. Şu onlar şu an safe zone bir tık adamlara doğru atmış. Bunlar nereden sıkıyor lan? Ha bak öne bir smoke geldi. Gördüm kulübenin orada. Ay çok temiz. Çok temiz. İleride adam. Diğerini de gördüm. Çok iyi headshot gitti de. Şu an açıktayım ya. Ama bakacağım buradan. Önce bu ekibi almaya çalışalım. Nakımızı çekersek güzel olur. Oo, fena smokladı adam ya. Abi çok fazla da 556'm yok. Onu kaldıracak ya. Boşa sıkmak Lan. Hayır hayır hayır. Ha gördüm bana sıkanı. Şuradan sıkıyor arkadaşlar. Birazcık daha kanka. Hadi be. Kim sıkıyor lan? Başka biri sıkıyor galiba. Bir dakika. Şuraya bir smoke atacağım ben. Ne olur olmaz. Bir enerji dönelim. Arabamı alma ya. Hayır hayır hayır. Arabayı alırsan hoş olmaz kardeşim benim. Bak tekeri aldı ya. Gider gene araba büyük ihtimalle. Şuradan bakıyorlar arkadaşlar. Yo. Ama şu buggy'yi hep adam sanıyorum ha. Kulübeye girdi. Tekrar mı çıktı, ne yapıyor? Tekrar buraya geçti. Onların birinde AVM var bu arada. Alan geliyor bu arada. Oo. Tekerimi alması rezalet oldu ya. Gitmiyor aga, araba gitmiyor. Şu aşağıdan salacağız arkadaşlar. Gidebildiğimiz kadar. Lan hayır. Bir baygın. Bir saniye. Ya çok arada kaldım ya. Vallahi çok arada kaldım. Arabayı şöyle koyabilsem bir tık oradan belki cover yapabilirdim de yani o an arabanın tekeri de yok zaten. Zordu. Yapacak bir şey yok. 11 puan. Evet abi, kum fırtınası gene Yasnaya'da arkadaşlar. Bu eleman bana mı geliyor ya? Bana mı öyle geliyor? Şuraya ben bir döneyim de. Şuradan falan başlayalım arkadaşlar. Riske girmek istemiyorum. Önce bir tılsım bulmam lazım. Okey, tılsımımızı falan bulduk. 10 numara aga. Abi benim ineceğim yere indi bir tanesi arkadaşlar. Şu anda. Şu anlık göstermiyor adam. Çatıda bu. Evet duydum. Çatıda olduğunu duydum ama.
Bir tane şöyle deneyeyim. Gitmedi galiba da. Aynen aynen. Ya o sıkıntı ya. Ben oraya rushlamayacağım. Abi şu kırmızı binalarda var. Gördüm bir tanesini arkadaşlar. Hatta iki mi var orada ya? İki olabilir. Bir şeyler deneyeceğim oraya abi. Aha, altta bir tane bot girdi onlara. Atladı buradan. Hadi be. Olmadı. Şu mavi binalar full dolu ya. Tam botu vurduk. Şurada abi adam. Güzel. O da baygın. Bir dakika. Diğeri solda mıydı lan? Onu kaldırmaya gelmek zorunda. Üste çıkması lazım. Ha burada. Gördüm onu da. Arkadaşı bu ya. Bunlar iki herhalde tahminimce. Gördüğüm kadarıyla daha doğrusu. Şurayı bir halledersem var ya buradan çok iyi olur arkadaşlar. Direkt solumdan bir ses geliyor şu an. Ama ben şunları salmak istemiyorum ya. Ah. Ya. Kurtaracak onu. Onu kaldırdı arkadaşlar da. Ne yaptıklarını pek çözemedim adamların. Hala bakacaklar mı acaba bana? Arkadan ses geliyor. Maviye mi oynadı lan? Harbiden maviye oynadı. Bir dakika. Gel buradan. Abi beni biliyor. Ben beni bilmiyor sandım ya. Öyle piklemezdim zaten beni bildiğini düşünsem. Oradan koşacak diye pik at, eğim koyayım dedim de. Neyse abi yapacak bir şey yok. Evet abi lootumu bitirdim arkadaşlar. Bir kask 3 alacağım. 6x alacağım. Onun dışında ergonomik alalım. Komp alalım. 50'lik şarjör alalım. Aynen. Başka da bir şey lazım değil ya. Böyle iyi. Abi bu arada bir tık marketi yanlış kullandım arkadaşlar. Şunları almak yerine kit falan alacaktım. Mermi alacaktım da. Orada bir hata yaptım ya. Aceleye getirdim. Alana da uzaktım çünkü. Neyse olsun. Abi buradan bir safe'e girdim arkadaşlar. Evler safe'te değil. Ama yine de kontrol edelim. Okey, sadece bir tane sağlık çantam ve 5 tane bandajım var. Orada bir <laughs> gerçekten hata yaptık ya. Neyse. Aa adamları gördüm. Önüme adamlar geldi. Onlar beni gördü mü ya? Görmüşler. Okey. Beni biliyorlar arkadaşlar. Sakin. Hasar pek yemek istemiyorum şu anda. Yeni safe'e attı. O adamlar güzel konumda bu arada. Evlere gidilebilir. Evler safe'te ise. Safe'te de yani adam yoksa. Adamlar yukarıya doğru çıkıyor bir tık. Buggy geldi. Abi 50'liyim niye düştü ya? Bir dakika. Direkt önümdeler. Oğlum bu ne alaka ya burada? Bir saniye arkadaşlar. Bomba atayım mı ya? Atalım bence bir bomba. Çok saçma ya. Tut bakayım şu bombayı. Güzel. Biri düştü. Bekle kanka. Şunu da tut. Nice. Hey, ikisi de öldü. Bunlar niye zaten buraya geldi ki? Çok saçma. Hadi. Şunlardan bir kit alabilir miyim ya? Bir dakikam var arkadaşlar da. Bunlar çok saçmaydı yani buraya gelmesi. Bir dakika, bu adam tek mi ya? Bir daha.
Bekle. Bu sefer headshot. Hadi be oğlum. Bir kez daha. Şuradan bir kit alasım var arkadaşlar. Ver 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 ver. Okey. Bir şeyler aldım. Gaz gelecek bu arada. Bunda da çok fazla uğraşmamam lazım. Bir kez daha bakar mı? Aa, aracına dönüyor. Evet evet. Araca smoke atıyor abi. Aa, motoru var arkadaşlar bunun. Adam motoru atlayıp gidecek mi gerçekten? Bunu yaptırtmayız ya. Bir dakika. Ay, yere yatınca hiçbir şey gözükmüyor. Bindi. Gitti gitti. Neyse, ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. Alan geliyor. Şuradan hemen birazcık daha bir şeyler alayım. Ver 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 ver. Okey. Aracıma gidemem. Adamların buggy'sini alalım bari. Oo, solda adamlar var galiba. Fişek attı lan sağdan da. Bu şeyler sağa mı geldi acaba? Kulübeye biri mi girdi? Evet. Kulübede biri var. Şu üstüme oynamış olabilir o motorlu arkadaşlar. Çok boost çekmişiz bu arada ya. Ama her şeyimiz okey. Sıkıntı yok. Şurada adam yoksa eğer burada oynarız bence. Önce şurayı bir kontrol edeceğim. O motorlu çünkü buraya doğru gelmiş olabilir. Lazeri de takalım da. Yani gözükmüyor şu anlık. Yeni safe'i evlere doğru çekti. Rozhok tarafı falan Oy, o ne öyle ya. Abi şuraya sıkarken inşallah adam sağdan mağdan çıkmaz arkadaşlar. Şuraya ben bir sprey atacağım. Hayır hayır hayır. Ah be abi. AMR var. Kimde o AMR ya? Şu kulübede de biri var ama. Kulübedekini gördüm. Ay. Headshot yedi. Biz de body shot yedik. Ha, ben nereye oynayabilirim bu arada arkadaşlar ya? Bilemedim. Garip bir safe zone. Ön kulübe direkt safe'te bu arada. O adamı vursam aslında var ya. Tamam. Bekle. Ne yapıyor lan o? Ya açık veriyorsun kanka. Bir şey deneyeceğim. Şöyle bir. Gideceğini bilmiyorum ama. Denedim arkadaşlar. Yok, gitmiyor. Ya şu adam ölmesi lazım bir şekilde. 24 saniye var. Sağ tarafa da bakmak istiyorum bir yandan ama. Kanka göster be. Şu şeyler ölüyor komple arkadaşlar şu an. Galiba. Aha, buradalar. Bir body shot. Baygın. Oraya bir... Beni görmüyor değil mi şu taraf? Bir baygın da. Çok iyi oldu da bu. Bir kişi kaldı orada. Gazda kalacaklar. Aha.
Oha, bir baygın da. Bekle. Sakin kanka. Şey bakıyor arkadaşlar. Lan gazda kaldım ya. İnanılmaz. Çok kötü oldu bu. Öldük büyük ihtimalle. Sağdan çok nak aldım. Killeri de geliyor. Hayır hayır hayır. Yapma yapma yapma. Hadi be. Bir şekilde dönüp buraya kafa atmak istedim de olmadı arkadaşlar. Ya şunu vurabilseydik bu kulübeden oyunumuzu yapacaktık da. Adam hiç bakmadı ki adam akıllı. 11 puan. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sadece 2,5 liraya da üye olarak destek olabilirsiniz. İkinci kanalımda da rush'lı videolar, killi videolar atıyorum arkadaşlar. Oraya da gelebilirsiniz. Açıklamada link var veya PowerTeach 2 diye aratırsanız çıkacaktır. Gene Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.